Hem avanta para kazan hem hakkımızı verme. Yer mi lan kuş kanı seni?
Ya hemen cavlama baba. Dur bir kimlerdir bakak. Ona göre davranak.
Hayırdır amına koyayım. İsmi soy ismin benim için önemi var kardeş. Yüreğim herkese yeter.
Valla doğru diyorsun. Değişirse kahrolayım.
Dur amına koyayım. Sen de ortalığı ateşleme lan.
Serhat bir dakika bak hele lan.
Gel Eser, ne konuşacaksan burada konuşak.
Milletin yanında seni bozmak istemiyorum. İki dakika gel, adamı sinir etme.
Kardeş buyur ben gelim. Beraber konuşak.
Vallahi seni tanımam etmem. Hakkımız var verecek. Yanında çalıştık o kadar.
Yanımda çalışmadın, mallarımı çaldın. Ekmek yediğin yere ihanet ettin.
Kim kime ihanet ederim bacısını sikeyim.
Doğru konuşsana lan yavşak. Lan bırak elinizde kalın. Lan siktir git lan. Siktirin gidin lan. Siktirin gidin, bir dahaki toprak olursunuz ha.
Oğlum hepinizi sikeceğim lan. Hepinizi sikeceğim lan.
Bu burada kalmaz lan.
Amına koydukları.